Hayal ettiğin her şey zaten bir düzlemde var. Senin o versiyonun şu anda orada yaşıyor. Aradaki tek fark senin frekansın. Düşüncelerin ve duyguların değiştiğinde o gerçeklikle hizalanırsın. Gerçeklik sabit değil. Her saniye milyarlarca olasılıktan birini seçiyorsun. Frekansın değişince gerçekliğin de kayıyor. Evren düşüncelerini değil frekansını duyuyor. Sadece istemek değil, o halde hissetmek önemli oluyor. Oldu duygusuna geçtiğinde gerçekliğin de cevap veriyor. Zorlamayı bırak çünkü direnç seni aynı döngüde tutuyor. Ne zaman bırakırsan işte o zaman enerji akmaya başlıyor. Kuantum sıçrama içsel bir kimlik değişimi. Ben artık buyum dediğinde her şey buna göre şekilleniyor. Başka çaresi yok. Gelecek şimdinin içinde açılır.